Hepinize merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz veya ilk defa geliyorsanız kanalım böyle korku oyunları veya arada değişik videolar paylaşan değişik bir kanal. I mean, yani sizin önerdiğiniz oyunlara ve benim kafamın estiği oyunları oynayarak bu tarz vakit geçirebildiğimiz bir ortam burası. Eğlenceli. Yani daha çok bir tek benim vakit geçirdiğim bir ortam ama olsun. Eğer ilk defa geliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse, videomuza geçelim. Bu arkadaş, görmüş olduğunuz arkadaş, kendisi üniversiteli, böyle kendine ait bir evi olan, hafif karizmatik, birazcık yaratıcı, böyle resim falan çiziyor. O tarz bir insan. Şimdi bunu yapma sebebim neydi? Aslında hiçbir fikrim yok. Böyle kafama esti. Dedim ben bir sim yapayım. Onun da videosunu çekeyim. Neden olmasın çünkü. Çektim. Bu tişört çok hoşuma gitmişti benim az önceki kaktüs yeşili olan. Ama sonra dedim bunu da koyabilirim. Bunun da rengi hoşuma gidiyor. Hani şekli de hoşuma gidiyor. Ama sonra dedim ki neden bunu koymuyorum? Ama dedim ki sonra da öbürünü koysam daha güzel olurdu. Neyse. Çok değişik bir konuşmaydı az önce. Ona geçelim. Aslında buna koyduğum kıyafetlerin çoğunu sevmedim. Bu pantolona uydurduğum bir kıyafet üstü var. Onu sevdim. Hani bu gömleğin bu versiyonu. Evet. Hızlı geçti biraz ama olsun. Spor yaparken işte böyle hafif açık seçmek istemiştim. Sonra baktım bunun rengi güzel. İlk günlük kıyafetiyle aynı renkte ama olsun. Bunun rengi hoşuma gitti. Dedim altındaki zaten koyu olacak. Her türlü koyu yapacağım eşofmanını. Üstünü de ona uygun bir şey yapayım dedim. Bu kazağın beyazını kullanıyordum galiba. İşte açık renk olarak uyumak için. Ve hani bu da hoşuma gitti. Yine az önceki kullandığım eşofmanı kullanacağım galiba. Onu tam hatırlamıyorum. Çünkü videoyu çekeli 2 gün oldu. Ve ben şimdi seslendiriyorum ve o eşofmanı kullanmıyorum. Aman tanrım, kendi videomu bilmiyorum. Neyse. Burada kullandığım tişörtü ben gerçek hayatta da çok giyiyorum. Hani böyle bir tişört giyiyorsun, altına gömlek giyiyorsun. Beyaz bir gömlek. Onun üstüne renkli tişört giyip içine sokuyorsun pantolonu ve çok güzel oluyor yani. Neyse. Bu karakterin en çok beğendiğim kombini kış kombini. Keşke kışı günlük yerine alıp günlüğü kışın yerine alsaydım diye düşünüyorum bazen. Çünkü hani şu evlerin üstüne geldiğinde çıkan küçük resimler var ya, orada günlük kıyafeti çıkıyor. Ve hani ben kış kıyafetinin çıkmasını istiyorum. Bu arada bu gömlek de çok hoşuma gitti.
Zaten benim hoşuma gidip indirdiğim şeyler bunlar. Neden sürekli hoşuma gitti deme gereği duyuyorsam neyse, çok saçma değil mi? Neyse. İşte bu kazaktan bahsediyorum. Bu kazak gerçek hayatta da benim buna benzer bir atkım vardı ve yani aşırı güzel. Altına kullandığım pantolon çok saçma olabilir. Evet, onu ben de hala anlamış değilim. Niye öyle bir şey yaptım? Ama şu Realm of Magic'la gelen bot harika. Neyse. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ve ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Aşağı yorum yazın. Yazmayı unutmayın. Videomu beğenin. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Neden beğenmediğinizi aşağıya yazın falan. Değişik video fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.